Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yazma modelimiz sıralı bir oya modeli olacak. Benim çok beğendiğim bir model. Daha öncesinde de bu modeli yapmıştım ve e, yine çok severek yapmıştım. Bugün de sizlerle birlikte polyester iplerle yapalım. Burada renklerimi ben hazırladım. Gri bir yazmam var. Bu yazmamın tabanında yapacağım. Ee, içi boş bir yazma bu arkadaşlar. Kenarına gri ile zürafalarımı hazırladım. Gene gri ile devam edeceğiz. Üst kısmında da yeşilimizi, pembemi ve e, bu sarımı kullanacağım. Benim şimdi burada ayarlamış olduğum renklerimi e, siz istediğiniz tonlarda ayarlayabilirsiniz. Yani elinizde olan hangi renk ipiniz varsa tabanda sadece griyi kullanarak, gri yazmanın tabanını griyi kullanırsanız diğer kısımlarında istediğiniz şekilde istediğiniz renkleri ayarlayarak yapabilirsiniz. Şimdi e, buradaki iplerimin hemen numarasını söyleyeyim. Bu altın başak kırk dört numara. Bu da altın başak seksen dokuz. Bu çizmeli marka beş yüz on altı. Bunun numarası yok ama bu da altın başak olması gerekiyor. Yeşilim de bu şekilde. Şimdi hemen taban kısmının yapımıyla başlayalım. Evet hanımlar, zürafamın bir tanesini ipimi düğümledim ve buradan hemen başlayalım. Şöyle şu boylarda bir tane pırpırla başlıyoruz. Buna geri dönüyorum. Ve buraya yukarıya çıktıktan sonra buraya bu gözlemenin içerisine üç tane şöyle pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. üç adet pırpırımı yaptıktan sonra buradan parmağımla destekliyorum. Sol taraftaki en soldaki pırpırıma şöyle ipimi atlatarak geçiyorum. Şimdi bu ortadaki pırpıra geliyorum ve bir yandaki pırpıra geliyorum. Bakın şu anki görüntüsü böyle. Buradan bir, iki, iki tane boş bırakacağım. Şu üçüncüye aşağıya doğru ineceğim. Buraya inerken de ilk yapışta bu ilk e, modelimize ilk başladığımızda şöyle biraz bunu yan tarafa doğru eğdirelim. Ve bu boşluğumuza şöyle İpimizi düğümleyelim. Buradan tekrar buradaki boşluktan yukarıya doğru çıkıyorum. Buraya üç adet pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Evet, üç adet pırpırımı yaptım. Şöyle ipimi kullanabilmek için parmağımın etrafında dolaştırıp bir düğüm atayım. Daha rahat yapmak için. Şimdi en soldakine geçiş yapıyorum. Buraya geçiş yaparken de parmağımla bu üç tane pırpırımı destekliyorum ki onlar karışmasınlar. Yani birbirlerinin üstüne gelip de şekli bozulmasın diye. Bakın bu şekilde. Şimdi gene bu da birazcık şöyle eğimli duracak. İki taneyi boş bırakıp bir üçüncüye şu şekilde geliyorum. Burayı çok aşağıya da çekmeyelim. Çok aşağıya çekersek bu defa e, aşağıya doğru modelimiz yamulabilir. Şimdi buradan tekrar yukarıya çıkacağım. Ve buraya gene üç pırpırla devam edeceğim. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncüye. Bakın herhangi bir yamukluk olmadan gitmesi gerekiyor bu şekilde. Ve üç.
Evet, şimdi buraya bir, iki ve üçüncüye geldiğimde ben buraya düğümümü atacağım ve buradan ipimi değiştireceğim hanımlar. Buradan devam edeceğim. Yani ipimi, yeni ipimi yukarıya bağlayarak gideceğim. Evet, buraları çok fazla gösterdiğim için şimdi ben böylece devam edip gideyim. Üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet hanımlar, gri kısımlarımı birazcık daha ilerledim ben. Bakın şu anda bu aşamadayken böyle bir görüntüsü olacak. Henüz ütülü değil. Ütülendiği zaman hepsi daha güzel yerine oturacaktır. Şimdi pembe ile devam edeceğim. Burada aşağıya doğru inerken yapmış olduğumuz iki tane gözleme oluşmuştu burada. Şu yukarıdakine gelip ipimi iyice buraya bir sıkıca tutturuyorum. Hafif paylı bıraktım. Buradan bir tane pırpırla başlıyoruz. dört ve beş. beş adet pırpır yaptım. İyice sıkılaştırıyorum burayı. Zaten buradaki ipimi keserken makas kullanmam gerek. Alttan yürüttüğüm ipimi de o esnada kesiyorum. Böyle pembe yapacağım, yeşil yapacağım ve sarı, pembe, yeşil diye devam edip gideceğim. Ortada bir tanesini boş bırakacağım. Şunu boş bırakıyorum, atlıyorum. Buna geleceğim. Ve buradan ipimi tekrar şöyle sıkıca tutturuyorum.
dört ve beş tane yapacağım buraya. Evet, bu şekilde beş adet pırpırımı yaptım. İyice sıkılaştırdım. Yukarıya doğru mutlaka kaldırıyorum. Burada bunu keserken bunu da buradan alıyorum. Evet, şöyle. Bakın bu şekilde. Şimdi yeşille de yapayım ben. Ee, yeşil, pembe, sarı diye devam edeyim. En son haliyle tekrar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, bakın en son haliyle bütün modellerimi tamamladım. Ve böyle çok güzel görüntüsü, gerçekten ben çok memnun kaldım sonuçtan. Çok hoş oldu. Daha önce de yapmıştım zaten bu modeli. Gene ben gri ile yapmıştım. Griye, hardal sarısına, kırmızı renk, düz renk yazmalara, lila renk, düz renk yazmaya e, çok güzel yakışacak bir model. Üst kısımlarında burada beşer tane pırpır bıraktık. Arada bir tane boşluğumuz vardı hanımlar. Eğer isterseniz tabii ki bunu iki tane de bir böyle beşli pırpır ya da üç tane de bir yapabilirsiniz. Ama hani bu zaten buraları yapmak çok zor değil, çok zaman almıyor. Bu şekilde yapıldığında da bence çok güzel bir görüntüsü oluyor. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Üst kısmında şuradan yeşili kullandık. Üst kısmında böyle yeşil kullanmak da çok güzel oluyor modellerde. Ee, çok güzel bir değişiklik oluyor. Yakıştırıyor modeli. Yazmamın üzerinde duruşunu da göstereyim. Bakın şöyle yazmanın üzerinde görüntüsü. Yapacak olan herkese kolay gelsin hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın. Bu modeli beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bu modelin fiyatına gelecek olursak, yazma karşı taraftan olursa eğer yüz on T L'ye, yüz yirmi T L'ye yapabilirsiniz rahatlıkla. Daha düşük bir fiyatı da yapabilirsiniz. Çünkü şu aşağı kısımları bile çok çabuk ilerliyor yani. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar. Benim burada paylaşmış olduğum videolarımda yapmış olduğum bütün modeller Instagram'daki sayfamda da var. Instagram'daki adım da Hanzade Güllü Çeliktaş. Oradan da gene modelleri takip edebilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz hanımlar. Başka modellerde görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.